Sinek gelip seni mi buluyor?
Ha?
Hiç köpek.
Baba dondurma alabilir miyiz?
Birazdan. Sınava biraz daha alacağız.
Ay bu benim şuram bir şu an sokuşmuyor be.
Neresi? Ha. Nereye geldik?
Nereye?
Cunda Adası'na.
Evet.
Değil mi? Çanakkale dönüşü Cunda Adası'na geldik. Şimdi burayı gezeceğiz. Bu arkadaşlar kameraya çıkmak istemiyorlar ama gezelim bakalım.
Çanakkale'de miyiz?
Mart ayında Cunda Adası nasıl oluyormuş? Görelim. Hadi.
Yeni kapı.
Ay, kötü. Kenara. Sezon hazırlıkları devam ediyor. Burası her Cunda resminde vardır bu nazar boncukları.
Sen buraya neden bu kadar? Nazar boncukları yetişiyor ki?
Ha?
Neden bu kadar nazar boncuğu yetişiyor? Nazar boncuğu dünyası.
Evet, bir sürü nazar boncuğu var.
Allah diyor ki nazar değmesin diye.
Burası şeyidir. Cunda'nın en şey resimleri. Ha, şurada dövmeci dövme yaptırmıştı.
Kim?
Ben Koray yazdım şimdi öyle.
Niye?
Boynuma.
Baba dövme hala duruyor mu?
Bir sırası. Bir hafta sonra çıktı. <laughs>
Bir hafta mı?
Bir hafta sonra çıktı.
Oh. Alacağım işte de alamadım.
Çok tatlış değiller mi?
Evet. Balkabağı şeylere bak.
Bak. Arkadaş. Bu kadar bir vallahi.
Pazar yeri gibi değil mi?
Evet.
Ama sezon açılmamış.
Sen de onu gösterirsin. Sen yaşa.
Sevdin mi Cunda'yı?
Evet.
Gel yola çık.
Burada satılık bir tane ev var galiba. Bu satılıyor.
Evet, satılık ama ev değil orası. Kafeterya gibi bir şey.
Kafeterya satılıyor. İlk defa bir tane kafeteryanın satıldığını gördüm.
Evet. Yazın buralar hep meyhane. Efendim oğlum.
Senin şunun güzelliğine bak.
Heh. <laughs>
Çok güzel.
Gel şu aradan girelim.
Gözleri yemyeşil ha.
Ne oldu?
Şila.
Bu çok güzelmiş bu.
İsmi Şila göz gibi oldu.
Benim Şila'yı seveyim.
Tabii daha Mart ayı ya, daha açılmamış sezon. Yazın buralar tıklım tıklım oluyordur. Bak, zeytinyağı gezi alanı varmış. Zeytinyağı gezi alanı. Yalço'nun yeri. Neşe meyhanesi. Cunda. Elemihane. Vay, burası güzelmiş.
Burada bir şey yok.
Baba.
Heh.
Bu da film.
Kemal Sunal. <laughs> Kemal Sunal.
Ne?
Nasıl biliyor?
O da güzel bir film.
Sen nereden biliyorsun film?
Nasıl biliyor bak. Bu da film diyor. Neymiş sıcak.
Abi o zaman yazın gelmiş.
İşte sıcaktı.
Abi sıcaktır geldik bura.
Ama eline her şeyi.
Abi sıcaktır geldik bura. Allah Buga.
Çok güzel benziyor.
Ha sahil kenarı bakalım.
Çıkalım mı sahile?
Ha?
Sahile mi çıkalım?
Evet. Bir şey yok gitti.
Bir şey yok, bitti.
Sahil.
Bitmedi aslında da. Bitti değil ama.
Aynen.
Ha?
Sen burada bir yerden gözlük almıştın hatırlıyor musun?
Ben ha?
Ben güneş gözlüğü.
Vallahi.
Ha, dükkandan.
Ya Cunda'ya geldin hatırlamayıp da gözlük alınmazsa hatırlayayım ya. Vallahi helal.
Ben hatırlarım. Şöyle ara sokakta şöyle sağda küçük bir dükkandı.
Gözlük.
Bana gözlük alabilir misin?
Hmm.
Bakalım.
Buradan almamıştı sen kendi onu. Başka bir yerden almıştık gözlük.
Ben de hatırlamıyorum buradan.
Balık Esir Ayvalık Ali Bey.
Foça'ya gitmiştik. Nereye gitmiştik? Şey.
Nereye?
Balyon.
Ha, Sümeyra orası burası değil.
Foça mıydı orası?
Yok, Sığacık. Sığacık'ta almıştık.
Sahile gittik, gezdik böyle.
Evet evet.
Orada da böyle değişik değişik evler vardı kenarlarda.
Sığacık.
Ben burasını niye hatırladım?
Çarşıya girdik, gözlük aldık.
Sığacık da orası.
Ha.
Bu kale içini falan gezdik. Sonra yemek yemek için bir yer arıyorduk.
Güzel, burada belediyenin yeri var mı çay?
Var.
Varsa oraya gidelim.
Niye?
Ucuz oluyor. Çay içelim burada. İçim yandı.
Sahilde bir yer vardı ama belediye. Burada bir meşhur şey var burada. Taş ev var. Herkes orada çay içiyor. Orası neredeydi bilmiyorum, hatırlamıyorum ya.
Gel. Belediyenin yeri. Soralım.
Oralarda değil ya. Şuralarda <clears throat> vardı da.
Gene birleşik mi bu?
Ha?
Dün şeyin, o biz yeni sahile gittiğimizde bak böyleydi. Çanakkale'nin çok güzel.
Mart ayında, Mart'ın 9'unda Cunda böyle.
Ayvalık Çarşı. Çanakkale.
Ramazan ayı olmasına rağmen
O Çanakkale içinde şimdi de Ayvalık Çarşı var.
Aynalı Çarşı var.
Aynalı mı?
Evet.
Ben Ayvalık diyorum.
Hayır. Aynalı Çarşı.
Aynalı. Yani çok fazla ayna var.
Bak tam şu dondurmacının önünde teyzemle karşılaşmıştık.
Ha işte ha.
Cunda.
Orada.
Ya buna savaş gemileri gibiler be.
50 liraydı, hatırlıyor musun?
Evet evet.
Ya bir limonataya 50 lira yapar mısınız ya?
Hava çok güzel ya. Bu ne?
Bir limonataya 50 lira yapar mısın?
Mayom olsa denize girerdim Gökay.
Ne?
Mayo olsa denize girerdim.
Yani şu an
Vallahi ben de.
Vallahi.
Ben götürseydik bari baba ya.
Evet.
Nasıl bir girerdik?
O kadar içimde mi kaldı?
Baba sıcakta derdi.
biz burada oturmuş.
Evet.
Dondurma.
Öpmüşlerdi.
Ha?
<laughs> Öpmüşlerdi.
Dondurmam nerede?
Hem de ne? Bir de Ayşe teyzeyle karşılaştık.
Ya.
Arkadaşıyla gelmiş.
Hülya mıydı yanındaki?
Hülya. Yanındaki evli arkadaşı var ya.
Merhaba. Merhaba kedicik.
İşte şu kalabalık olan yerde meşhur Cunda Taş Kafe.
Ne oldu?
İşte burası meşhur Taş Kafe. Yani Cunda'ya gelip de herkes burada bir şeyler yer içer.
Neden?
Meşhur Taş Kafe işte.
Tam burada oturalım.
Burada oturalım biz. Belediyenin falan değil de ama meşhur yani burası.
Meşhur alanı. Dondurma. Açım dedin ya.
Ayvalık'ın tost ne demek? Tost yani tost. Bildiğin ekmek tost. Olur. Tost yerim ben.
Kaç paraymış?